Merhaba, benim adım Osman Furkan Şahin. yirmi yıl önce küçük bir çocukken imrenerek baktığım bilim kurgu filmi teknolojilerinin yavaş yavaş hayatımıza giriyor olmasıyla heyecanını dizginleyemeyen bir teknoloji sever, deniz tutkunu amatör bir denizci, ayrıca hukuk fakültesi mezunu uzman bir satış danışmanıyım. on iki yıldır tecrübelerimi ve bilgilerimi yazılı olarak paylaşırken son üç yılı da bu teknolojileri inceleyerek geçirdim. Şimdi de bu incelemeleri daha üst seviyeye çıkartmak için kendi kanalımda karşınıza çıkıyorum. Zaman zaman akıllı telefonların artık sıkıcı hale geldiğini ve tek düzeleştiğini duymuşsunuzdur. Evet, telefonlar artık temel bir ihtiyaç ve hemen hemen herkes kullanıyor. Ancak bu demek oluyor ki akıllı telefonlar daha önce hiçbir zaman hayatımızın bu kadar büyük ve önemli bir parçası olmamıştı. Bugün biraz da geride bıraktığımız salgın sürecinin etkileriyle yayılımı hızlanan mobil teknolojiler hayatımızın her alanını kolaylaştırıyor. İşte bu yüzden de bugün onları incelemek ve keşfetmek her zamankinden daha da heyecanlı. Artık yapay zekalar da işin içerisinde. Telefonlarımızda çektiğimiz fotoğrafları analiz ederek daha iyi hale getiriyor ya da kullanımımızı analiz ederek telefonun pil ömrünü uzatacak hamleler yapıyor. Araçlarımızda ise sensörler ve kameralar sayesinde otonom sürüşe imkan tanıyor. İşte teknoloji arkadaşlar. Otonom. Kendi kendine gidiyor. Tabii ellerimizi direksiyonda tutmamızı istiyor şimdilik ama olacak. Zamanı gelince. Kısacası bugün teknoloji cebimizde, bileğimizde, evimizde, çantamızda, arabamızda, hatta A R ve V R ile çevremizde. Ve ben hayatımıza dokunan, işlerimizi kolaylaştıran, verimliliğimize katkıda bulunan tüm bu teknolojileri bu kanalda hayatımızın içerisindeki yerlerinde, yani çoğunlukla ofisin dışındaki dünyada inceliyor olacağım. Hadi gelin birlikte hayatımızı kolaylaştıran ve yaşam standartlarımızı geliştiren yeni teknolojileri keşfedelim. Yenilikleri keşfederken birlikte öğrenelim ve en önemlisi heyecanımızı koruyalım. Bu yolculuğumda bana katılmak isterseniz aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak gelecek içeriklerimden haberdar olabilirsiniz. İyi ki buradasınız. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Ben Osman Furkan Şahin. Sağlıkla kalın.